Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bebek örgülerinde, erkek örgülerinde ve battaniye yapımında kullanabileceğiniz bir model anlatmak istiyorum. Nako süper ince ip kullanıyorum. yüzde yirmi beş yün, yüzde yetmiş beş premium akrilik bir ip. Burası renk numarası. yüz gramı iki yüz altmış metre olan bir ip. Ben şu anda üç numara şiş kullanarak modelimi örüyorum. Modelim üç ilmek ve katlarından oluşuyor. üç ilmek ve katlarını ayarlayıp iki tane kenar ilmeği ilave etmeniz lazım. Ben ilmeklerimi şişime taktım, örgüme başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Modelim üç ilmekle yapılıyor. İlk ilmeğimi ters, ikinci ilmeğimi düz, üçüncü ilmeğimi ters şeklinde örüyorum. Burası birinci modelim. İkinci modelime geçiyorum. Tekrar bir ilmek ters, bir ilmek düz ve bir ilmek ters olmak üzere üç ilmeğimi örüyorum. Bir ters, bir düz ve bir ters. Bir ters, bir düz ve tekrar bir ters. Bunu karıştırmamak için ilk sırayı bu şekilde takip ederek düzgün kurmanız gerekiyor. Sonrasında model daha kolay gidecektir. İlk başta yalnız kuruluşta dikkat etmeniz lazım. Bir ters, bir düz ve bir ters şeklinde ilmeklerimi ördüm. Kenar ilmeğimi düz örerek sıramı tamamladım. Şimdi burası ön yüzden ilk sırayı ördüm ilmeklerimi taktıktan sonra. Şu anda arka taraftayım. Burası örgümün arka yüzü. Herhangi bir işlem yapmıyorum. Sadece ilmeklerimi aynen oldukları gibi örmeye devam ediyorum. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifenin örgü dünyası nokta com adresini ya da örgüör nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. İkinci sırayı da arka taraftan tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzüne geldiğim zaman önce kenar ilmeğini örmeden alıyorum. İpimi ön tarafa geçiriyorum. Bir ters, bir düz, bir ters olan üç ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Sonraki bir ters, bir düz ve bir ters olan üç ilmeğimi örüyorum. Bu şekilde üçer ilmekten oluşan modelimin ilk üç ilmeğini örmeden atlatıyorum. İpim ön taraftayken sonraki üç ilmeğini bir ters, bir düz ve bir ters şeklinde örmeye devam ediyorum.
Burada aradaki örmeden atladığımız ilmeği çok sıkıştırmayın, örgünüz toparlanır yoksa. Tekrar ipimi ön tarafa alıyorum. Bir ters, bir düz ve bir ters olan üç ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamladım. İlk sırada bu şekilde üzerinde atlattığımız ipler görünüyor. Arka tarafa geçtiğim zaman kenar ilmeğini aldım. Bu defa ipim arka tarafta. Aynı üç ilmeği örmeden atlatıyorum. Bakın burası bir önceki sırada örmeden atlattığım ilmekler. Tekrar örmeden atlattım. Sonraki üç ilmeği bir düz, bir ters ve bir düz şeklinde örüyorum. Bakın burası örmeden atlattığım ilmekler. Bu defa ipimi arkaya alıyorum. bir, iki, üç ilmeği örmeden alıyorum. Sonraki üç ilmeğimi aynen oldukları şekilde örmeye devam ediyorum. Hemen erkek örgülerine çok uygun bir model. Hem de bebek örgülerine, aynı zamanda bebek battaniyesi için de çok hoş duracağını düşünüyorum. Şimdi böylece burayı bitirdik. Şimdi tekrar modeli değiştirmeden önce ilmeklerimizi aynen örüyoruz. Herhangi bir atlama, örmeden geçme şeklinde bir işlem yapmıyoruz. Sadece oldukları gibi örüyoruz. Bir ters, bir düz, bir ters şeklinde. Sonraki modeli de aynı şekilde. Arka yüze geçtiğim zaman aynı şekilde ilmeklerimi oldukları gibi örüyorum. Tekrar ön yüze geçtiğim zaman modelimi kaydırarak devam ediyorum.
Bu defa buralarda ip atlayarak geçtik. Diğer modelde ip atlıyoruz. İlk baştaki kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek ters, bir ilmek düz ve tekrar bir ilmek ters olmak üzere kenar ilmeğinden sonra üç ilmeğimi ördüm. Sonraki üç ilmeğe gelince ipimi ön tarafa alıyorum. Bir ters, bir düz, bir ters olmak üzere üç ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Bir ters, bir düz ve bir ters şeklinde aradaki üç ilmeğimi örüyorum. İpimi tekrar ön tarafa alıyorum. üç ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Sonraki üç ilmeğimi bir ters, bir düz ve tekrar bir ters şeklinde örüyorum. Bu şekilde aralara modelimi kaydırmış oluyorum. Örgümün arka tarafına geçtim. Kenar ilmeğini alıyorum. Bir düz, bir ters ve bir düz şeklinde üç ilmeğimi örüyorum kenar ilmeğinden sonra. Bu defa ipimi arkaya alıyorum. Burası bakın örmeden atlattığım ilmekler. İpimi arkaya alıyorum. Bir düz, bir ters ve bir düzden oluşan üç ilmeğimi örmeden alıyorum. Sonraki üç ilmeğimi aynen oldukları gibi örmeye devam ediyorum. Sırasıyla üç ilmeği örmeden atlatıyoruz. Sonraki üç ilmeği aynen oldukları gibi örmeye devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamladım. Şimdi bundan sonrasında ilk başlangıçtaki işlemleri tekrarlıyoruz. İki kaydırmanın arasında ilmeklerimizi aynen oldukları gibi iki sıra örüyoruz. Örgümün arka tarafını çevirdiğim zaman ilmeklerimi aynen örerek devam ediyorum. Tekrar örgümün ön yüzüne geçtim. Kenar ilmeğini alıyorum. İpimi ön tarafa geçiriyorum. İlk üç ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Sonraki üç ilmeğimi oldukları gibi aynen örüyorum. İpimi ön tarafta, örgümün ön yüzündeyim. üç ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Sonraki üç ilmeğimi aynen olduğu gibi örüyorum.
Örgüm ilerledi. Burası arka tarafı. Bu küçük parçayı üç buçuk numara şişle ördüm. Bu küçük parçayı dört numara şişle ördüm. Kanalıma abone olmayı, bildirim ziline tıklayarak aktif hale getirmeyi unutmayın.